Sizin için en iyi iş hangisidir? 10 sorunuz ve 4 şıkkınız var. A, B, C veya D'yi seçiniz. Her soru için 10 saniyeniz olacak. Her cevabınız 0 ila 20 arasında bir puana sahip. Puanlarınızı takip edin ve sonunda sonucunuzu görün. Arkadaşların seni nasıl tarif eder? Yaratıcı, dost, akıllı. Birini seçin. Çok çalışın, hızlı çalışın, akıllı çalışın. Birini seçin. Sanat, matematik ve bilim, tarih. En çok hangi film türünü seviyorsun? Aksiyon, korku, macera, komedi, ilham verici, romantik, polisiye, tarihsel, belgesel. Bu aktivitelerden en çok hangisini seviyorsunuz? Egzersiz, filmler ve müzikler, okuma. Bir sosyal etkinliğe kiminle katılırsınız? Canlı tartışmalar yapan küçük bir grup. Çok gülen büyük bir grup. Birkaç kişi olup oyun oynayan grup. Birini seçin. Denge, güç, hız. Önce hangi sorunu çözerdiniz? Ekonomi, sağlık, eğitim.
Hangisi sensin? Dışa dönük, içine kapanık, karışık. Düşünce tarzın nedir? Hızlı düşünür, yaratıcı düşünür, mantıksal düşünür. Kendin olduğun için mutlusun. İnsanlarla ve fikirlerle olan bağlantılardan ilham alan renkli, şehvetli bir dünyada yaşıyorsunuz. Sizin için en büyük zorluk geleceği planlamaktır. Hedeflerini temel alacak yapıcı idealler bulmak ve hedeflere ulaşmak yapılması en zor şeydir. Yakın arkadaşlarına ve sevdiklerine karşı bile kendiliğindenlik ve öngörülemez duygunuz var. Kendin olduğun için mutlusun. İnsanlarla ve fikirlerle olan bağlantılardan ilham alan renkli, şehvetli bir dünyada yaşıyorsunuz. Sizin için en büyük zorluk geleceği planlamaktır. Hedeflerini temel alacak yapıcı idealler bulmak ve hedeflere ulaşmak yapılması en zor şeydir. Yakın arkadaşlarına ve sevdiklerine karşı bile kendiliğindenlik ve öngörülemez duygunuz var. Sen özelsin. Kim istersen olabilirsin. Bu tipteki insanlar karizma ve güven armağanlarını somutlaştırır ve ortak bir hedefin arkasında kalabalıkları bir araya getirecek şekilde proje etkisi verir. Sevdiğiniz bir şey varsa bu büyük ya da küçük iyi bir meydan okumadır ve yeterince zaman ve kaynak verildiğinde herhangi bir hedefe ulaşabileceklerine kesinlikle inanırlar. Bulunması çok zor bir dahisin. Teorik ve soyut kavramlardan hoşlanıyorsunuz. Kafa karışıklığını, düzensizliği ve verimsizliği sevmiyorsunuz. Genellikle tek başına çalışmayı grup çalışmasından ayırır ve tercih edersiniz. Şimdiki zamandan daha çok geleceğe odaklanırsınız. Bu tipteki insanlar çok analitik ve mantıklı olma eğilimindedir.